Ha aynen aynen aman
Bak beni dinle. Bak zaten birazcık mantıklı düşünürsen anlayacaksın. Oğlum bu bir oyun lan. Seslerden ve ışıklardan oluşuyor.
Beyler ne oluyor?
Aa bu ne?
Lan bu ne oğlum?
Bir dakika dur, sakın kapama kapıyı. Kapıyı aç. Allah çarpsın kapıyı aç. Kapıyı aç. Ne oluyor? Ne oluyor?
Kanguru! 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 Aa, aa, kanguru. Beyler bana geldi! Bana geldi! Bana geldi! Yardım edin! Yardım edin! Ya çok korkuyorum.
Tamam tamam, tamam. Geçti Boran, geçti.
Oh, oh.
Mert sol, Mert sol.
Aga...
Mert atla lan. Oğlum bir kere atla lan.
Boran. Allah belanı.
Salak Ahmet. Lan ne yapıyorsun aptal Ahmet?
Aynen Boran, aynen Boran. Çok boş konuşmaya başladın harbi diyorum.
Ya kapa lan şeyini çak. Sen ne
Son kez uyarıyorum Boran. Boran son kez uyarıyorum. Boran. Yaşamayı hak etmiyorsun amına.
Vurdum bana, Allah kahretmesin.
Çözmedi.
Yarrak çözdü salak.
Tekrar denedi ya lan.
Çözmedi dedim oğlum bak.
Kapa lan.
Boran.
Lan diyor burada Boran.
Ahmet.
Ne var?
Sana çiçek getirdim. Bak.
Uza Boran ya.
Barışalım mı Ahmet? Ahmet, Ahmet.
Boran.
Oğlum çiçek topladım lan sana. Ahmet. Oğlum, Çiçeğimi kabul eder misin lütfen?
Boran uza. Boran uza.
Ahmet, Ahmet, Ahmet çiçeğimi alır mısın? Ahmet, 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 Ahmet çiçeğimi kabul eder misin?
Boran.
Ahmet, Ahmet, Ahmet.
Boran rahatsız olmaya başladı.
Çiçeğimi kabul etmeni istiyoruz. Barışalım mı Ahmet? Ahmet, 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 Ahmet.
Oh. Boran Allah'ına kurban. Bir büyüklük yaptı sus be.
Ahmet, Ahmet.
Ahmet al da bir sussun be. He de de bir sussun be.
Ahmet. Ha ya yatma ya. Ahmet, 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 Ahmet. Ahmet.
Ahmet diyor ya.
Çiçeğim nerede? Nereye attın? Heh, tamam aldım. Ahmet, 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 Ahmet çiçeğimi kabul eder misin lütfen? Ahmet, Ahmet.
Aa Ahmet kızıyorum ama lütfen artık çiçeğimi al.
Ahmet, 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 Ahmet.
Boran da var.
Aa öleceğim gerizekalı. Ahmet, Ahmet. Aa bir de mavi peygamber çiçeği bak. Bak mavi peygamber çiçeği.
Yapma çiçeğini artık.
Ahmet, Ahmet çiçeğimi alır mısın? Ahmet, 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 Ahmet. Çiçeğimi alır mısın lütfen? X-ray kullanıyor aga. X-ray kullanıyor. Ahmet, Ahmet, Ahmet Bey. Ahmet Bey lütfen size verdiğim hediyeyi alır mısınız Ahmet Bey? Aga harbi gideceğim. Beni bir dinler misin? Bana biraz yemek ver gideceğim. Al koşamıyorum bile.
Al köpek uza.
Aga bu yetmez ya. Bir tane daha ver.
Siktir dedi.
Ahmet bir tane daha versene. Ahmet.
Aa vurma vurma. Vurma.
Ahmet. Ahmet. Gerizekalı.
Tamam tamam gidiyorum Ahmet tamam. Ama affettin mi beni?
Hayır.
Ya ne yapayım da orospu.
iki yüz on iki yüz on bir.
Lan çekil.
Aa aa.
Hadi Boran. Hadi Boran.
Uzak dur, mal mısın sen?
Aynı anda gel. Gel yanıma.
Hak ediyor yani.
Biz galiba sorunluyuz Baran.
Kanka bunu havaya atıyorum. Eğer tavuk çıkarsa Bu bizim için özel bir tavuk olacak, tamam mı?
Tamam.
Sevgili mi olacak yoksa senin gibi?
Oğlum Bir tane atacak.
Oo.
Lan seninkinden.
Şey yap, şeyi biliyor musunuz? Aa, Wolves şeyim var lan, Wolves.
Ha bu var oğlum zaten.
Galatasaray'ın niye yok?
Harbi Galatasaray niye yok? O kadar ünlüyüz.
He, Galatasaray niye yok?
Boran.
Efendim.
Neredesin? Bak şimdi bu atış sana gelsin. Tam şu kuleyi vurursam.
Oraya kadar gitmez oğlum, oraya kadar gitmez o.
Gidecek, göreceğim.
Hadi izliyorum.
Ayana.
Oha oğlum. Söyleyeyim mi onu?
Evet abi.
Ne alayım ben bilmem bu map'i.
Sesim var ya. Çaycı Hüseyin'le Ahmet Kaya karışımı vallahi bak.
<laughs>
<laughs> Senin sesin şeyde var lan. Telefon şakası programında var. Bir dakika dur bekle.
Alo. Alo.
Yemin ederim aynısı amına koyayım.
Alo.
Boran, Boran çok parladı bu. Yanıyor galiba harbiden.
Oğlum.
Oo, C'ni at, C'ni at, C'ni at, C'ni at.
Bekle, kör atacağım, kör atacağım.
Ananı sikeyim.
S onu, S onu, üç, iki, bir. Onu.
Flash boştu, flash boştu.
Duvarına at, kutuya geç arkadaki.
Ya bir kapa çeneni, kapa.
Ya bir girme dibime ya.
Son otuz saniye.
Abi girin şu site'a artık ya, ya yaşlandım yemin ederim ya.
Oğlum
Oğlum arkada.
Adam adam gözünün anasını s**.
Mert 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 bak şimdi bak bak şimdi.
Ha?
Oğlum chat banı yedim lan. Omen kanka.
Efendim?
De dediğimi yazabilir misin rica etsem karşı tarafa?
Yazarım.
Kız gibi oynamayın yazsana. <laughs> Bak yazık. Kanka bu kadar uzun mu sürüyor senin yazman?
A.
Hayda.
Helal oğlum. Helal lan sana. Ya üfleme şu mikrofona, yeter yeter. O kadar rahatsız edici bir ses ki.
Aga mikrofonu burnunun üstüne alsana abi.
Burnunun üstünde de.
Oğlum sen domuz musun? Karşıya mı bakıyor burun deliklerin direkt? Nasıl burnunun üstündeki sesi gelebiliyor? <laughs> Vurdum.
Dön tekrar A'ya dön, dön tekrar A'ya.
C boş, C bomboş.
Koş koş C koş.
Hiç gösterme kendini.
Ayakta kalan son oyuncu.
I am the hunter.
Bir düşman kaldı.
Oh.